Bir şey. Demek ki demek istediğim şu yani, satıcılar bir firmanın e, sonunu bile e, getirebiliyorlar. Kötü satıcılar. E, firmanın ürünü ne kadar iyi olursa olsun. Şimdi ben beş tane sırrım ben de satıyorum. Temelde önce inanmak. Ee, bir tane bana güçlü birisi lazım burada. Sahneye gelecek. Kim var şu pazusu olan? Kim var? Kasta var mı birisi? Kim var? Birisi gelse bak şurası orada, ayak birine bakıyor. Biriniz gelin bir buraya. Biriniz gelin. Kim gelmek istiyor? Korktu. Birisi gel farklı gel gel. Şu, gel gel sen gel gel. Yok bu çok basit. Gel gel. on saniyelik bir deneyim ya, bir şey yok. Eğleneceksin.
Ünlü olacaksın, ünlü.
<laughs> Çok basit bir korkacak bir şey yok. Benden daha daha güçlü olman yeter veya daha iri olman yeterli. Evet merhaba. Çok basit bir şey yapacağım. Yumruğu sıkacaksın.
Tamam.
İyice, iyice sık ki açmama. Yani sıkma amacı bunu açmamı sağlayacaksın. Oldu mu? Ama iyice anladım. Tamam. Kapat iyice.
Ha, kapat.
Tamam açmayacağım. Oldu mu? Tamam çok güzel. Şunu demeni istiyorum. Adın ne?
Gürcan.
Gürcan. Diyeceksin ben Gürcan, ben Gürcan. Ama derken bunu gerçekten hisset. Yani kendine gurur duyduğunu, kendi beğendiğini oldu mu? Ben Gürcan'ım, ben Gürcan'ım, Gürcan'ım diyeceksin. Oldu mu? Tek. Ben Gürcan'ım, Gürcan'ım, Gürcan'ım. Başka bir şey yapman gerekmiyor. Bunu dedikten sonra ben bunu açmaya çalışacağım. Sen de açmamam için direneceksin, tamam mı? Bakalım nasıl oluyor. Sen başla ben Gürcan demeye. Biraz de. De. Başla.
Ben Gürcan'ım.
De de. O daha inanarak söylüyor. Söyleyeyim. Daha inanarak söylemen lazım.
Ben Gürcan'ım. Ben Gürcan'ım.
Devam et. De, daha daha çok söyle.
Ben Gürcan'ım.
Tamam. Söylesi hissetsene biraz hisset.
Bu kadar hissediyorum.
Tamam okey. Ben devam et. Ben Gürcan'ım de.
Ben Gürcan'ım. Ben Gürcan'ım.
Evet.
Son peki.
Tamam. Şimdi, şimdi elini rahat bırak. Şöyle bırak şöyle elini. Tamam. Şimdi ben Taner'im diyeceksin. Tamam.
Ben Taner'im.
Ben Taner'im çünkü biliyor musun Taner?
Tamam.
Tamam. Tek yapman gerekiyor. Ben Taner'im diyeceksin. Aynı şeyi yapacaksın. Kapat yine kollarını iyice sık. Tamam. Şimdi ben Taner'im diyeceksin aynı şekilde.
Tamam. Ben Taner'im.
Ben de Taner. Tamam.
Ben Taner'im.
Devam, devam et.
Ben Taner'im.
Evet gördüğünüz gibi. Evet, teşekkür ederim. Evet. Şimdi inanç böyle bir şey. <laughs> Bu kadar, bu kadar basit bir şey yani. Yani inanmadığımız hiçbir işe de kesinlikle direnç göstermiyoruz. Bakın. İnanmadığımız hiçbir konuda direnç göstermiyoruz. Hemen bedenimiz önce bedenimiz bırakıyor. Yani beden zihni takip eder her zaman için. Bedendeki gücünüzü zihniniz verir. İnanmadığınız bir şeyde kesinlikle direnmezsiniz. Tamam. Nokta. Demek ki bir şeye inandığımız zaman çok daha fazla süre pes etmeden, vazgeçmeden yolunuza devam edebiliyorsunuz. O yüzden benim için en önemli şey inanmak. Yani dünyada yapılan bütün araştırmalarda yetenek, bilgi, aktivite hepsi eşit de olsa en çok inananların satışları inanmayanlara göre ilk kat daha fazla oluyor. Bu kadar basit bir şey. Tutku. Müthiş bir şey. Tutku olmadan hiçbir insan harekete geçiremeyiz. Ben elli altı yaşındayım. Her gün öğreniyorum. Bakın her gün öğreniyorum. Çünkü merak ediyorum. Hala merak etmeye devam ediyorum. Tutku benim için. Öğrenmek mesela benim için bir tutku. Ee, bir gün e, Picasso bir kahvede Peçete üzerine bir şeyler çiziyormuş. Tamam, çizmiş çizmiş çizmiş. Yanındaki bir tane kadın varmış, bunu izliyormuş. Sonra Picasso almış peçeteyi, buruşturmuş. Tam çöpe atarken kadın demiş ki, aman demiş atma ben alacağım demiş. Tamam demiş hanımefendi alabilirsiniz demiş. Ne kadar bu demiş. Bin euro demiş. Ya saçmalamayın demiş. <laughs> Bunu demiş bir dakikada çizdim. Bin euro olur mu demiş. E ben demiş elli sene mi verdim işte bunu yapmak için demiş. Tabii bin euro eder demiş. Yani tutku öyle bir şey aslında. Yani bir şeyi tutkuyla yaptığınız zaman gerçekten farklı çıkıyor. Yani yaratıcılık oradan çıkıyor esasında. Özellikle pazarlamada çalışacaksanız yaratmanız için tutkuya ihtiyacınız var. Tutku çok önemli bir şey. Anlamak. Anlamanın temelini dinlemek geliyor. Dinlemenin temelini ise bedenle okumak. O da ayrı bir konu. Hepinize diyorum ki beden dili okuması önemli. YouTube'da binlerce video var. Veya benim kitabımı okuyabilirsiniz. Ama sonuç olaraktan beden dili bugün öğrenilmesi gereken en önemli yetenek. Yani sözsüz iletişim. Yani bedenimiz, mimiklerimiz, jestlerimiz, ses tonumuz. yüzde doksan üç bakın. İletişimin yüzde doksan üçü sözsüz. E demek ki bir insanı anlayabilmeniz için o insanın beden dilini okuyabilmeniz lazım. Yani gözlerine bakarsınız, e, mimiklerine bakarsınız, duruşuna bakarsınız. Değil mi? Ondan sonra ellerine bakın, açık mı, kollarına bakarsınız. Buna her biri o, onun hakkında bir şey söyler. Bir de enerjisine bakarsınız. Bir de enerji var. Enerji de hissederekten yaparsınız. E, o yüzden çok önemli. İnsanı anlamak için önemli şey karşımızda insanın beden dilini okuyabilmemiz lazım. Dürüstlük. Dürüst çok enteresan bir şey. Esasında herkes dürüstüm der ama dürüst olmak kolay iş değildir. Dürüst olmak şu demektir esasında. Dürüst olmak demek karşımızdaki insana doğruları söylemektir. Bu kadar basit bir şey. Karşımızdaki insanları çekinmeden e, o iş satışı yapamayacağınızı bilseniz dahi karşımızdaki insana dürüst olmaktır. Çok önemli bir şey. Bu size kazandırır bakın. Yani dürüstlükten hiç zaman kaybetmez. Ama belki o satışı kaybedersiniz ama o satıştan, onu kaybettiğiniz için belki size birçok referans gelebilir. O yüzden dürüst olmaktan bence vazgeçmeyin. Samimiyet. Samimiyet de aynı dürüstlük gibi e, karşımızdaki insanlara açık olmaktır. Açık olmak ne demek esasında? Karşımızdaki insana odaklanmak ve onun onun için iyi bir şey yapmaktır. Onun için yapmak lazım. Yani kendi menfaatlerinizi düşünmemeniz lazım. Güvenin şöyle bir formülü var esasında. İnandırıcılık, tutarlılık, samimiyet bölü çıkar. Çıkar sizin cebinize girecek olan para, komisyon, prim neyse. Tamam. Demek ki insan inanıyorsa, tutarlıysa yani kişinin düşüncesi, davranışları, duyguları birse, yani sözleri ve davranışları, düşüncesini ve duygularını eğer temsil ediyorsa ve kişi samimiyse bu her zaman için çıkarın üzerine çıkar. Güven diyoruz aynı şekilde. Yani buradaki formüle göre ne kadar daha çok yatırım yaparsanız karşınızdaki insana, ne kadar samimi olursanız, ne kadar dürüst olursanız, ne kadar çok ürününüze inanırsanız, ne kadar çok kendinize inanırsanız, ne kadar çok markanıza inanırsanız, ne kadar çok patronunuza inanırsanız, müşterinin gözünde güven faktörü her zaman için sizin kazancınızdan daha fazla olacaktır. Ee, o yüzden de e, güvenen, güvenin temelinde yine sizin davranışlarınız yatıyor.
Bununla ilgili çok güzel bir hikayem var esasında. Bir gün Onassis odasında oturuyormuş. İçeri bir tane genç delikanlı gelmiş, on sekiz yaşlarında. Demiş ki Onassis, çık odamdan demiş. Yok demiş, ben sizden bir şey istemeyeceğim demiş. Ben e, demiş yok ben sana referans olmayacağım demiş. Adam yine Onassis çık demiş. Yok yok demiş, ben sana çok basit bir şey isteyeceğim, izin verir misin demiş. En son Onassis pes etmiş. Tamam demiş, gel demiş, ne istiyorsun benden demiş. Vallahi demiş, ben de aşağı demiş Amerikalılarla toplantı yapıyorum. İşin çoğu bitti. Milyon dolarlık bir iş ama beni tanımadıkları için güvenmiyorlar. Sizden ricam lütfen aşağıya gelin. Biz toplantıdayken benim yanıma gelip beni tanıdığınızı ima edecek bir davranışta bulun. Başka hiçbir şey istemiyorum demiş. Onassis düşünmüş biraz. Tamam tamam sen git demiş. Ben sana yardımcı olacağım demiş. Bir süre sonra Onassis merdivenden aşağı inmiş. Bu Amerikalılarla bu on sekiz yaşındaki genç konuşuyormuş. Onassis bunun yanına gitmiş. Şöyle hafif bir omzuna dayamış. Ne haber, ne haber Joe demiş. Dönmüş Onassis'e. Görmüyor musun? Çalışıyoruz. Ee, <laughs> şimdi bazen referanslar çok önemli oluyor. İnsanlar genelde güç diye geçiyor bu. Yani başkasının gücünden çok faydalanıyoruz. Yani bulunmuş, yani bulunduğumuz ortamdaki diğer insanların güçlerinden de faydalanıyoruz. Konumumuzdan, hatta soyadımızdan, okulumuzdan birçok şey insan esasında bir statü olarak kullanabiliyoruz. Ama referans çok önemli bir şey gerçekten. Onun için muhakkak iş yaparken referans yaratmaya çalışın. En önemli referans tabii kendiniz tabii bence. Evet, şimdi fiyat değer. Bu çok önemli bir şey. Diyoruz ki değer satın, fiyat satmayın. Değer esasında bir şeyi bir şeye vermiş olduğunuz para karşılığında almış olduğunuz neyse. Bizim amacımız şu tabii ki vermiş olduğunuz şeyin e, değeri fiyattan çok daha fazla kat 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 olmalı ki insanlar buna para versin. Tamam. O yüzden değer, değeri satabilmek yirminci yüzyılda önemli bir şey. Yani bir şey fiyat satmak yerine onun değerini iyi anlatabilmek, değerini karşı anlamasını sağlamak ve bu konuda ikna edici bir şekilde bir yaklaşım. O yüzden her zaman için e, değeri anlatmanız lazım. Bununla ilgili bir tane hikaye anlatacağım. Çünkü biliyorsunuz artık dünya artık okullarda bile artık diyorlar ki on yıl sonra okullarda artık ders olmayacak. Böyle hikaye anlatacaklar benim anlattığım gibi. Dünya oraya gidiyor çünkü. Çünkü hikayeler sizin direkt kalbinize gidiyor. O yüzden de beni daha iyi anlıyorsunuz ve daha iyi dinliyorsunuz. O yüzden bir şey anlatırken hikaye gibi anlatın. Kesinlikle ders gibi anlatmayın. Bir gün e, bir köyde, bir evde çok şiddetli bir ses geliyormuş yerin altından. Ve bunu kimse bulamıyormuş. Sonra araştırmışlar falan falan. Yan, yan köyden bu konuda çok e, bilgili bir marangoz bulmuşlar. Ve en sonunda marangoz gelmiş o köye ve o eve gitmiş. Evde böyle biraz dolaşmış. Elinde bir tane çekiç varmış. Evde bir süre dolaştıktan sonra e, sesin olduğu yere gitmiş. Bir tane çakmış o çekiçle. Ve ses kesilmiş. E, evin sahibi demiş ki ya ne kadar demiş bunun fiyatı? Demiş ki bunun fiyatı demiş yüz dolar. Ya demiş nasıl olur demiş. Yani geldi sadece bir tane vurdun demiş. Yani bunun için yüz dolar mı olur demiş. Sonra bakmış faturaya. Fatura şöyle yazıyor. bir dolar vurmak, doksan dokuz dolar nereye vurduğunu bilmek.
<laughs> Tamam, yani sonuç olarak baktığımız zaman değer dediği şey o çekişle nereye vuracağınızı bilmektir. O çekici herkes vurabilir ama o herkes nereye vuracağını bilmez. O yüzden de nereye vurduğunuz önemli. İnsanlar en son slaytta bu. İnsanlar neden almaz? Bakın, kötü satıcıdan almazlar ama temelde bunlar yoksa insanlar almayacaktır. Onun için çok fazla ısrar etmeyin. Yani zaman zaman satmadan ayrılmasını şey bilin. Yani her insan satacaksınız diye bir şey yok. Dedi ki on kişiden bir kişi alıyorsa demek dokuz kişi almayacaktır. Birincisi ihtiyacı yoktur. İkincisi aciliyeti yoktur. Üçüncüsü isteği yoktur. Parası yoktur. Güveni yoktur. Bu beşi oldu mu insanlar gidip satın almıyorlar. O zaman bu beşinde de ilk önce insanlardan, değil mi? Emin olun. Bunların hepsinde insanın bir, herhangi bir tanesinde insanın herhangi bir itirazı yoksa muhakkak sizin ürününüzü veya hizmetinizi alacaktır. Evet, ben teşekkür ediyorum. Ee, vallahi yirmi dakikada bu kadar satış anlatabildim.
Teşekkür, teşekkür ediyoruz.
Ee, bir sorunuz varsa e, benim orada e-mailim var. Yani buradan çekiniyorsanız e, her zaman için bana e-mail taner et taner özdeş nokta com.
Evet.
Yani cep telefonum yine internette her yerde var. Instagram'da on tane sosyal medya sayfam var. Herhangi bir şekilde ulaşmak istiyorsanız ulaşabilirsiniz ama soru, soru, sorup kendiniz...
Arkadaşlar soru varsa prensip olarak sonda alacağız ama Taner Bey'in bir toplantısı olduğundan dolayı.
Evet, güzel bir sorunuz varsa alayım, yoksa gideyim.
Sadece ben bir cümle sarf etmek istiyorum.
Tamam.
Ee, öğrencilerimiz için arkadaşlar Taner Bey'in söylemeye çalıştığı konu net şuydu. Hayatınızın her döneminde satışçı veya pazarlamacı olacaksınız. Bunu bilin. Kendinizi tanıtmaya çalışacaksınız, öyle değil mi?
Çok doğru.
Kendinizi bir şekilde ifade etmeye çalışacaksınız. Dolayısıyla bu konu çok önemli bir konu arkadaşlar. İlla olaya para kazanmak veya bir getiri kazanmak olarak bakmayın. Hayatın her döneminde, iş başvurusunda, tanıştığınız insanlarla kendinizi ifade etmek için, bir yerde itibar kazanmak için kendinizi pazarlamak ve satmak zorundasınız. Bu kelime bazen sevgili arkadaşlar argo gibi gelir. Ne satışı ne pazarlaması. O zaman şöyle söyleyeyim, tanıtmak zorundasınız. Bu bizim de derslerde anlattığımız çok önemli bir konudur. Ben e, en önemli not olarak bunu buluyorum. Teşekkür ediyorum.
Yani çok güzel özetlemiş oldunuz.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür
Bu arada üç tane kitabım var benim. Bir tanesi Satış on altı Kuralı. Satış konusunda bütün bildiklerimi paylaştım. Hikayeleştirilmiş olarak anlatılmıştır. Sanki ben de konuşuyormuş gibidir. elli yaşına geldiğim zaman elli yaşındaki yaptığım tüm hataları, korkuları yazdım. Ve bu şekilde elli yaşına gelmeden özellikle genç neslin daha bilinçli yaşamasını sağladım. Duygusal zekada yine öykülerle duygusal zekanız düşük mü, yüksek mi, bunun farkına varmanızı ve bu konuda ne yapmanız konusunda bazı ufak ufak e, tavsiyelerde bulundum. E, tekrar teşekkür ediyorum. Nurdan çok mersi e, beni davet ettiğin için. İyi günler hepinize.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, sağ olun.
Eğer bu videomu beğendiyseniz diğer videolarımı da takip etmek için abone olmayı unutmayınız.